Merhabalar, ben İlknur Cansu koplay. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ThetaHealing'den bahsedeceğiz.
ThetaHealing nedir?
ThetaHealing, hayatınızda herhangi bir hastalık, bir rahatsızlık, olumsuz giden bir döngü, bir duygu. Bunlara örnek olarak verecek olursak kronik ağrılar ya da hayatınızda sürekli aynı şeyleri yaşıyor olma, aynı kişilerle karşılaşıyor olma, sıkışmış hissettiğiniz döngüler, bu benim hayatıma neden geliyor dediğiniz durumlarda theta frekansında iyileşmesini ve dönüşmesini sağlayan bir tekniktir. Biz ne yapıyoruz bu teknikte? Karşılıklı oturarak konuşarak uyguluyoruz aslında. Sadece uygulama sırasında gözleriniz kapalı oluyor. Bunun nedeni ise daha iyi odaklanabilmeniz adına. Yani sizi herhangi bir şekilde başka boyuta geçirmek gibi bir derdimiz yok burada. Ne yapıyoruz? Gözlerimizi kapatıyoruz. Çünkü zihin karşıda bir renk bile gördüğü zaman odağı daralabiliyor. Bu yüzden gözler kapalı şekilde uyguluyoruz ve ortada bir problem varsa eğer, bir hastalık, bir rahatsızlık ya da bir döngü dediğimiz gibi, bu problemin neyden kaynaklandığı üzerine çalışıyoruz. Neyden kaynaklandığını çözdüğümüz zaman da sonucu ortadan kalkmış oluyor.
ThetaHealing eğitimlerinden bahseder misiniz?
ThetaHealing eğitimleri aslında Think Enstitüsü'nün oluşturduğu eğitimlerdir ve birden fazla birçok eğitim var aslında burada. Ben ilk dört seviye eğitmeniyim. O yüzden size ilk dört seviyeden bahsedeceğim. Basic D N A, Advanced D N A, Derin Kazı ve Sen ve Yaratıcı eğitimlerinden oluşmaktadır. Basic D N A, ThetaHealing eğitiminin birinci seviye eğitimidir. Ve biz bu eğitimlerde beyninizi theta frekansına uyumlama, olumlu düşüncenin etkisi ve hayatımızda karşımızdaki kişide eğer bir hastalık varsa ya da kendimizde ya da herhangi bir rahatsızlık, anlamlandıramadığınız bir duygu varsa bunlarla ilgili sezgisel okuma yapabilme yeteneklerinizi aslında keşfetmenizi sağlıyoruz. Ve bunun dışında sezgisel okuma yeteneğiyle bunun problemini çözdük diyelim, yani oradaki problemi bulduk diyelim. Bunun şifalandırılmasının nasıl gerçekleşeceğini aslında öğretmiş oluyoruz. Yani sezgisel okuma, daha sonrasında da şifalanmayı öğrenmiş oluyoruz. Ve eğitimlerde aslında çok güzel, basic eğitiminde çok güzel böyle detaylar da var. Gençlik D N A aktivasyonu, gençlik ve canlılık kromozomlarının aktif, aktifleştirilmesi ya da hayatınıza bir şeyi çekmek istiyorsanız eğer bunu çekebilmek için neler yapabilmeliyiz? Ya da <clears throat> burada bizi engelleyen blokajlar varsa eğer bu blokajları nasıl ortadan kaldırabiliriz? Ve yaratım çalışması yaparken, imajinasyon çalışması yaparken ya da e, yeni ismiyle daha çok manifest olarak biliniyor. Manifest çalışması yaparken e, nelere dikkat edebiliriz ve hayatımıza daha kolay çekebilmemiz için e, neye ihtiyacımız var? Aslında bunlardan bahsediyoruz.
ThetaHealing'in ikinci seviye eğitimi olan Advanced eğitiminde ise e, aslında tekniğin hemen hemen tamamlayıcı halini görmüş oluyoruz diyebilirim. Hocam biz Basic eğitimi aldık ama Advanced'ı neden almalıyız diye sorular geliyor. Bununla alakalı şunu söyleyebilirim. Basic eğitiminde evet ThetaHealing tekniğinin en temel taşlarını görüyoruz. Hatta e, kazmayla ilgili de birçok detay görüyoruz. Kazma çalışması yapma, yani nedenini bulma üzerine de aslında birçok e, detay görüyoruz. Ancak Advanced e, bunu aslında çok e, bütünleştirici oluyor diyebilirim. Bunun nedeni ise şu, benim hemen hemen her seansımda kullandığım çok güzel e, teknikler ve detaylar ekleniyor. İşte burada nedir? Anne karnı şifası, kırık ruh onarımı, e, bunun yanı sıra kalp şarkısı gibi böyle çok güzel detaylandırma ekleniyor. Aynı zamanda atasal çalışmalar Advanced D N A'da bulunuyor. E, burada nedir? Hayatınızda bir sıkışmışlık hissediyorsunuzdur ya da e, size sanki ait olmayan bir şey varmış gibi geliyor olabilir. Ya da bir şeyle çalışma yaptık, sizinle alakalı çalışmalar yapıldı diyelim. Ee, yine de hayatınızda bu devam ediyor olabilir. Diyelim ki sizinle çalışma yaptık ama şikayetleriniz hala devam ediyor diyelim. Ee, böyle bir durumda aslında atasal çalışmaya ihtiyaç duyulduğu anlaşılır. Yani aslında atalarımızın aynı saç renginin, göz renginin aktarıldığı gibi yaşamış olduğu tüm travmalar ve hayatlarında yaşamış olduğu deneyimler de bizlere aktarılıyor. Ve bunların sonucunun bizim hayatımızdaki etkisi üzerine de çalışma yapmış oluyoruz. Yani Advanced D N A çalışmasında da bunu nasıl yapacağınızı öğreniyorsunuz aslında. O yüzden çok kıymetli bir eğitim Advanced D N A'da. Theta Healing'in üçüncü seviye eğitimlerinden derin kazı eğitiminden bahsedelim şimdi de. Derin kazı eğitimi de aslında bu tekniği eğer profesyonel olarak uygulamak istiyorsanız ya da ben hayatım boyunca yani cebime bir şey aldım artık cebimdeki bu güvenle devam etmek istiyorum diyorsanız derin kazı eğitimi de aslında vazgeçilmez eğitimlerimizden bir tanesi diyebilirim. Derin kazı eğitiminde biz böyle hiç aklınıza bile gelmeyecek birçok detay kodlama çalışıyoruz diyebilirim aslında. Bunlar neler? Yani ta dünyanın yaratılmış olduğu andan, evrenlerin yaratılmış olduğu anlardan bu zamana kadar gelen ama sizin aklınıza bile gelmeyecek birçok e, kodlama üzerinde kazma çalışması yapıyoruz ve aynı zamanda kazma çalışması derinleşmeyi sağlıyor derin kazı eğitimi ve özellikle hastalık kazması derin kazı eğitiminde bulunuyor. Eğer korkuyla alakalı e, şikayetleriniz varsa Basic eğitiminde bunu görüyoruz ve hayatımda ben korkularımdan özgürleşmek istiyorum ama sürekli de seans almak istemiyorum diyorsanız Basic eğitimini almanız yeterli. E, hayatımda kızgınlıklarım var, özgürleşmek istiyorum ancak bu benim hayatımda hep olacak olan bir şey. O yüzden e, ben bunu en azından çözmeyi öğreneyim diyorsanız biraz daha Advanced eğitimini de almanızı tavsiye ederim. Ama sürekli böyle hastalıklarla alakalı şeylerle karşılaşıyorsanız, belki kendinizde, belki yakınlarınızda, bu tarz bir durumda da derin kazı eğitimini almanızı tavsiye ederim. Çünkü hayatımızdaki döngüler, hastalıklarla ilgili tüm çalışmalar hemen hemen derin kazı eğitiminde bulunmaktadır.
Derin kazı eğitiminde aynı zamanda biraz da erdemlerden bahsediyoruz. Biz hayata neden geldik ve e, hangi amaçla atalarımızdan aktarılan erdemlerimiz neler, bizim hayatta öğrenmeye çalıştığımız erdemlerimiz neler ya da bizden sonra gelecek olan neslin erdemleri nelerdir? Bunlar üzerine küçük bir çalışma yapıyoruz aslında derin kazı eğitiminde. Aynı zamanda e, yine yaratım çalışmalarından bir tanesi. Manifest çalışması yaparken bir uygulama yaptırıyoruz ve bu uygulamada zihninize hangi engeller geliyor aslında bunu daha net bir şekilde görüyorsunuz ve direkt bunun üzerinden bir kazma çalışması yapılıyor. Aynı zamanda hani böyle bazen bir şeyler düşünürsünüz ama aynı zamanda o sizin hayatınızda olmayacakmış gibi hissedersiniz. Yani imkansızmış gibi gelir. Böyle durumlarda da imkansızlıklar ve zorunluluklarla ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor. İmkansızlıklar ve zorunluluklar üzerinde kazma çalışması kısmı da daha çok derin kazı eğitiminde yer alıyor. ThetaHealing'in dördüncü seviye eğitimlerinden olan Sen ve Yaratıcı eğitimini, genellikle sen ve yaratıcı deyince sanki hep böyle yaratıcı, yaradanla alakalı bir şey anlatacakmış gibi gelebiliyor. Ama aslında değil, Sen ve Yaratıcı eğitiminde bizim e, konuşacağımız kısım şu oluyor, öğreneceğimiz kısım şu oluyor. E, biz sezgilerimizle mi daha çok ilerliyoruz, yoksa hayatta korkularımızla mı daha çok ilerliyoruz? Yoksa içsel rehberliğimizi dinleyebiliyor muyuz? Yani aslında zihnimizi biraz daha susturup, bunun dışına çıkarak hayatın bize gönderdiği işaretleri görebiliyor muyuz? Biraz daha bunu öğreniyoruz aslında. Aynı zamanda zihnin, bilinç dışının katmanlarını öğreniyoruz. İşte hayatta kalma benliği, alt akım gibi birçok katmandan oluşuyor ve bizim hayatımızda hangisi aktif? Yani ben daha çok korkularımla mı karar veriyorum, endişelerimle mi karar veriyorum? Yoksa hayatımda ilerleyebilmek için ve bunları e, atlatabilmek için neye ihtiyacım var? Aslında biraz daha bunun üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda sen ve yaratıcı eğitimi e, kazmayı hemen hemen böyle beş dakikaya falan düşüren bir eğitim diyebilirim. Yani kazmayı çok çok kısaltıyor. Normalde biz bir kişiyle çalışma yaparken kazma uzun sürebiliyor. Çünkü kişi hem duyguyu yaşayabiliyor, hem orada ilk defa sezgileriyle tanışıyor. Danışmanlık aldıklarında yani seanslar biraz daha uzun sürebiliyor. Ancak sen ve yaratıcı eğitimi hem kendinizde olan kazmayı hem de danışanlarınız üzerinde kazma yaparken bunun süresinin oldukça kısalmasını sağlıyor diyebilirim. Ve aslında kendimizi daha iyi e, tanımamızı sağlıyor sen ve yaratıcı eğitimi.
Neden ThetaHealing eğitimleri almamız gerekiyor?
Neden almamız gerekiyor derseniz aslında eğer hayatınızda bir problem var ve bunu aşmak istiyorsanız, hocam eğitim mi almalıyım, seans mı almalıyım diye soruyorlar çoğunlukla. Aslında buna karar verecek olan kişi tabii ki ben değilim. Ancak ben şöyle rehberlik etmeye çalışıyorum.
Hayatınızda şu an çözülmesini istediğiniz bir konu varsa ve orada çok sıkışmış hissediyorsanız bununla alakalı danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Çünkü eğitim aldığınız zaman eğitim sırasında eğitim daha çok bizim konularımız üzerinden, yani müfredat gibi düşünebilirsiniz aslında. Konularımız üzerine ilerlediği için o probleminiz çözülür mü çözülmez mi eğitim sırasında tabii ki bunun bir garantisi yok. Çünkü biz eğitimde daha çok tekniğin nasıl uygulandığını öğretiyoruz. Ama bununla alakalı bir şikayet varsa eğer, hani kendinizle alakalı bir şikayetiniz varsa danışmanlık alabilirsiniz. Ancak diyelim ki bir kişi geldi ve uzun seanslar boyunca bizimle çalışmak durumunda. Yani bu kendinizin karar verebileceği bir şey değil tabii ki. Bazen yüz maddeyle gelirsiniz. Biz ona bir seans çalışırız, hepsi iyileşebilir. Bazen iki maddeyle gelirsiniz, bunlar bile süreci uzayabilir. Hani bu hem kişiye göre değişiyor hem de e, yaşanmışlıklarımıza göre değişiyor, hem de atalarımıza göre değişiyor. Çok fazla değişken faktör olduğu için e, bu sürece göre değişkenlik gösteriyor diyebilirim. Ancak eğer böyle bir durum varsa, kişi de ya hocam benim hayatımda böyle hani sürekli yanımda bulacağım bir şey olsun istiyorum dediğiniz bir şey varsa, ya benden tavsiye istiyorsanız aslında bence hayatınızda böyle yoldaş olarak edinebileceğiniz çok güzel tekniklerden birisidir ThetaHealing. Çünkü hayatınızın her alanında kullanabileceğiniz bir teknik. İşte başarıyla alakalı bir şey mi hissettiniz? Başarısızlık korkunuz mu var? Bununla ilgili oturun kendinize çalışma yapın mesela. İlla ki bunu bir meslek ya da bir başkası üzerinde uygulamak zorunda da değilsiniz aslında. Yani kendiniz için, kendi hayatınızda böyle bir rehber, bir yardımcı olarak görebilirsiniz bu tekniği. Ee, burada biz ne yapıyoruz aslında? Ee, eğer bu süreci uzun olan kişiye aslında birkaç seans verdikten sonra yani siz bence eğitim de alın tavsiyesinde bulunuyoruz. Bunu herkese söylemeyiz mesela. Bunun nedeni de aslında sürecin uzayacağını aşağı yukarı tahmin ettiğimiz kişilerdir. Onun sürecini hem biraz daha kısaltabilmek hem de evet bir şeylerin kontrolü bende, hayatımın kontrolü bende. Yani ben değişirsem hayatımla alakalı birçok detay değişiri görebilmesi için aslında kişinin e, bu eğitimleri almasını tavsiye ediyorum. Diyoruz ki ya evet siz böyle bir eğitim de düşünün. Çünkü bana yani belki çok uzun yıllar gelmesi gerekecek bunun için. Belki çok uzun süre gelmesi gerekecek ama eğitimi de aldığında kendi farkındalıkları da artmaya başlıyor. Sezgilerini fark etmeye başlıyor. Ne oluyor? Bana on seans geleceğine bir seans geliyor eğitim sonrasında ve e, bu da ona çok güzel bir rehberlik etmiş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.